Yerini alıyor. Start verildi ve dokuzuncu koşu olan Kısrak koşusu başladı sevgili yarışseverler. Liderliği iç kulvar yakın on yedi numaralı Prenses Sylvester almaya çalışıyor. Hemen içinden on numaralı General Briella atak yaptı. Dışlarına da Steel Queen geldi. Yanlarında Horror sırasıyla iki iki yüz metre geçiliyor. on yedi numaralı Prenses Sylvester koşudaki liderliği aldı. Fark üç boya kadar çıktı. on numaralı General Briella ikinci yarım boy kadar gerisinde yirmi numaralı Steel Queen. on iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda. Dördüncülükte on üç numaralı Mind and Life var. Yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda on bir numaralı Horror. Onu yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda on iki numaralı Lady North bir boy kadar gerisinde orta kulvarda dokuz numaralı Filios yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda da on altı numaralı Paper Queen sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru geliniyor. on yedi numaralı Prenses Sylvester önde, fark dört boy kadar. yedi numaralı Steel Queen ikincilikte, bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda üçüncülükte şimdi on numaralı General Briella var, bir boy kadar geride orta kulvarda dördüncülüğe on dört numaralı Moonlight Fairy girdi, bir buçuk boy geride on bir numaralı Horror yarım boy kadar geride dışarıda on iki numaralı Lady North onun bir boy gerisinde iç kulvarda on altı numaralı Paper Queen bir buçuk boy kadar geride içeride de on sekiz numaralı Sydney Star sırasıyla son sekiz yüz metreye yaklaşılıyor. on yedi numaralı Prenses Sylvester yine önde, fark bir buçuk boy kadar. yedi numaralı Steel Queen ikincilikte iki buçuk boy gelende on dört numaralı Moonlight Fairy hemen içinde on numaralı General Briella iki boy kadar geride on bir numaralı Horror yarım boy geride iç kulvarda on üç numaralı Mind and Life yarım boy kadar geride dışarıda da on iki numaralı Lady North daha sonra dışarıda yedi numaralı Diomede yarım boy kadar geride içeride altı numaralı Defense sırasıyla viraj dönüyor. İç kulvara yakın on yedi numaralı Prenses Sylvester önde, fark yine bir buçuk boy kadar dışarıda yirmi numaralı Steel Queen iç kulvarda on numaralı General Briella daha geriden dışarıdan on dört numaralı Moonlight Fairy'nin atakta iç kulvarda doğru da on bir numaralı Horror geldi. Fark iki boy kadar on yedi numaralı Prenses Sylvester önde daha geriden dışarıdan yirmi numaralı Steel Queen orta kulvardan General Briella içeriden on bir numaralı Horror atak yapıyorlar. on yedi numaralı Prenses Sylvester'ı dışarıdan gelen on dört numaralı Moonlight Fairy yakaladı içlerinden General Briella da geliyor. on yedi numaralı Prenses Sylvester önde dışından on dört numaralı Moonlight Fairy geliyor. on dört numaralı Moonlight Fairy liderliği alıyor. Kısrak koşusunu kazanıyor. on yedi numaralı Prenses Sylvester ikinci oldu. on numaralı General Briella dışarıda. beş numaralı Çakalın Kızı üçüncülük için potoyu birlikte geçtiler. on dört numaralı Moonlight Fairy Ayhan Kurşun'la kısrak koşusunu kazandı.